Aatrox'a sıçacağız gibi hissediyorum, hadi bakalım. Hoo, üç yıl sürüyor boss fight ananı. Tam vakit kaybısın ha. Bekle Aatrox, takılsan zaten zarar da veremiyorsun gibi. Ben X P kasayım biraz. Aynen aynen yendik hadi, çok bir şey. İnandık. Deniz mi yükseliyordu, bir şey oluyordu. Bunu giy hemen. X P'leri almaya çalışıyorum. Öyle bir saldırı biçimi yok. Anın. Oğlum ne oluyor ya? Öldük. Jinx'in hareketi yetmiyor bu arada şu an. Oh fuck.
Bullet Hell ananı. Skill yedik, fuck. Jinx'in pasifi şu an çok işime yaradı. Yes. <laughs> Oh. Nasıl tek yedim?
Olsun canını belli bir şey indirelim de. İlo'yu dev bir işkencesi. Senin gibi çara sokayım ya. Öleceğim. Kendim sıkıştırdım. Aha. O iyi geldi shield. Anın. O ne? Aa, boss'un saldırılar bak yine sapıtmaya başladı. Yiyeceğim onu. Annihilator inmesi lazım şu an. Heal'la kendimi. Ha. Level iyi yerde geldi. O gelen şey iyi vuruyor işte. Onu yedik bile. Ananın. Ah. Ananı. İçinde kaldık saldırının. Aha. Hatta şimdi burada bir daha araya basacağım. Oha, kötü yerde kaldım. Öleceğim. Ne yapıyorum ben? Ben niye E attım orada? Oğlum ne oluyor? Oh. Oğlum kör oluyorum. Ne oluyor?
Hadi boss. Oh. Güzel. Ah kaç. Tamam, dodge'ladık. Dodge, dodge. Kalkan, kılıç. Bazen o saldırıyı yapıyor, bazen yapmıyor. Öleceğiz. Ananı. Son anda çıktım içinden. Sıçıyorduk. Sakin oynarsak alabiliriz. Hala. Tekte, tekte koyduk. Öldü bile Aatrox. Oğlum Yasuo felaket güçlü.
O ne lan? Ha. Ah. Ah. <laughs> Ne oluyor oğlum? Hapsolduk. Hmm. Yes. Oh. Evet, saatlerimiz şu an sabah dört buçuk arkadaşlar. Ee, Gece on birde mi on ikide mi başladım? Karakterlerle Aatrox yapmaya çalışıyorum. Son karakterimiz Xayah. Beynim erimek üzere. Sürü modunda. Bir sıkıntı çıkmazsa Xayah'la da Aatrox'u yenip bu şeyi sonlandıracağız. Macerayı. Ya zaten oyun tamamen şans faktörüne oluşuyor. İstediğiniz build'i yapmak için bile bir üç dört kez e, teslim verip sonra tekrar girdim falan. Hani bazı silahlara kesinlikle ihtiyacınız var Aatrox yenmek istiyorsanız, yoksa mümkün değil. Ve Aatrox geldi. Bu sahneyi kaçıncı izleyişim? Aatrox'ta da yenildim. Bu sahneyi bir on beşinci izleyişim falan olabilir. Tüm zorlukları düşünürsek. İyi iyi. Xayah'ın hasarı çok güzel. Oh, dağıttık bile Aatrox'u. Ya videoda görmüşsünüzdür, bazı karakterler aşırı güçsüz. Xayah bayağı güçlü. Jinx, hiç beklemediğim şekilde Jinx'e tek denemede geçtim yani. Öyle bir şey beklemiyordum. Modda en çok Jinx'i beğendim açıkçası. Seri seri tarıyor falan, gayet güzel. İnternet sitelerinde genelde Jinx'i C eksi tier'e koymuşlar. Alakası yok. Gayet keyifli oynaması. Xayah da çok güçlü. Xayah bayağı güçlü bu arada ya, evet. Xayah'la Jinx benim favorim bu modda. Abi hasara bak ya. Şimdi tüyleri çekeceğim. Direkt tek atıyor. Aatrox'u yenmek ve uyumak istiyorum. Videoyu da artık sabah uyanınca editlemeye başlarım. Aa, tek atıyor. Kılıcı yedik o yüzden. Bunları dodge'lamam lazım. Kalkanım yok. Güzel. At hareketleri. Nice. Kuleye çekecek. Burada biraz can doldurmamız lazım. Ee, şuradan kaçmamız lazım hemen, yoksa tek atıyor. Evet. Canım çok az ama ultim geliyor. Bakalım yapabilecek miyiz bu sporu? Ee, dalga yiyeceğiz. Yemedik. Çok iyi.
Kayıtlamaya devam. Hadi yaparız. Yaptık. Şunu da bas. E bas. Yes. Oh. Title Swarm Conqueror. Ee, sürü Fatih oluyor herhalde. on bin gold. Oyun modu bitmiş. Gold'u ne yapayım? Operasyon başarılı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.